Başlayalım. Haftanız nasıl geçti chat, neler yaptınız? Yüzmekten geldim. Oturduğum sitede iki tane havuz var. Biri açık, biri kapalı ve üç senedir bu sitede oturuyorum. Bir sefer havuzun nerede olduğunu bilmiyorum. Hani gözükmüyor. Zeminde değil havuz. Yüksek ihtimal bir şeylerin üzerinde havuz. Ama hiç gitmedim. Şimdi ne yaptığınızı okuyorum. Tatilden dönüyorum. Evet. Çok uzun zamandır tatil yapmıyorum. Benim biraz tatil anlayışım evimde oturup iyi bir film açıp bir şeyler izleyip alkol içmek. Sevdiğim insanla, sevdiğim kişilerle. Kafamı dinlemek. Hiçbir şey düşünmemek. Bu benim tatil anlayışım biraz. O sebeple çok e, tatile gitmiyorum. Genelde gittiğim tatiller çok e, yorucu oluyor. Hem fiziken ve hem de aklen. E, çünkü o çok kısa zamana sıkıştırılması gereken çok fazla aktivite oluyor ve bu insanı çok yoruyor. E, işe geri döndüğünüzde daha yorucu bir şekilde, dinlenmemiş, daha da yorulmuş şekilde giriyorsunuz. O yüzden çok sık tatil yapmam. Yeni bir işe girdim ve o işten istifa ettim. Ben de sıklıkla işten istifa ederim. Birkaç sene sonra yine çağırırlar. Sonra gider birkaç ay çalışır, yeniden istifa ederim. Bu arada Fırat da yayınlarımı izliyormuş. İstifa etmeyeceğim, şaka yapıyorum. Belki de ederim. Ben gizli bir şirketin gizli bir bölümünde işe başladım. Gizli şirketler, hiç de merak etmedim açıkçası. Gizliliği neden, nasıl, neden, ne olmuş diye. Gizli gizli çalışmaya devam edin. Çalışmak bu ülkede insanın gizli gizli yaptığı bir şey olmalı. Genele baktığımda göremiyorum çünkü. İnsanların, yani şöyle düşünüyorum. Tatile giden birçok kişiyi gözlemlediğimde aslında biraz onların da tatil yaptıkları, kendilerine tatil yaptıklarını, dinlendiklerini ve dinlenmeye ve eğlenmeye para harcadıklarını ve bu ekonomik durumda olduklarını göstermek için paylaşımlar yapıyorlar. Instagram'da özellikle. Ve bir noktadan sonra sanki insanlar sadece tatile bunun için gidiyorlar gibi düşünmeye başladım. Çünkü dediğim gibi çok fazla tatil deneyimim oldu. Ve bunların çoğu koşuşturmacadan ibaretti. Ya da ev, ya evde de yapabileceğim aktiviteleri yapıyordum tatilde. Bu işin keyifli kısmıydı. Uzanmak, belki bir deniz kenarında uzanmak, belki bir yatakta uzanmak, sevişmek. Fakat diğer kısımları, değiştirdiğiniz lokasyona ait aktiviteler genelde çok yorucu oluyorlar. Hani şunu da yapalım, buraya da gidelim. Burada da denize girelim, şurada da şöyle bir aktivite varmış, burada böyle bir kulüp varmış. Geçen arkadaşlar buraya gelen, daha önceden gelenler önemli, şunu da yapalım. O bir haftaya o kadar çok aktivite sığdırılıyor ki nefes nefese kalıyorsun. Tatil yapalım derken paramparça olduk yani, ben istemiyorum bu kadar çok eğlenmek. Hala okula gidiyor insanlar. Evet evet Arda'ya yapacak bir şey yok. İnsanları yolundan döndüremiyorsun, inanmışlar. Toplum onlara öyle demiş. Toplum onlara demiş ki tahtanın karşısına geç. Orada bir tane adam var. Tahtaya tebeşirle bir şeyler çizecek. Ardından orada gördüklerine bak, ezberle. Önüne koyulan kağıtta dört tane işaretten doğru olanı işaretlersen toplum seni, toplumda itibarın artacak ve sana fazla para verecekler geri kalan hayatında. Hangi geri kalan hayatında? yirmi yedi yaşından sonra demişler. O da okey demiş ve yıllardır bunu sürdürüyor. Buna dönüş, buna sürdürüyor değil. Onun o o o eğitim sisteminin bir parçası olmuş artık. Yani o o ekosistemin kendisi o aynı zamanda artık. Tabii hangi okulu nasıl bir rota çizdiğiniz falan da önemli yani. Yani ben bu ülkedeki eğitim hakkında çok olumsuz şeyler söyleyebilirim. Eğitime karşı değilim ama yani aile içinde ilk yedi yaşta aile içinde bir eğitim olmadıktan sonra okul pek yardımcı olamıyor ya. Üniversite bir bölüm incelemeleri yaptım. Hala kararsızım. Erdem, ben önereyim Kastamonu ikinci öğretim işletme. Ben ODTÜ bilgisayar düşünüyorum. Okul bitince bir ay artık arkadaşlar.
Okey. Umarım ODTÜ bilgisayarı kazanırsınız. Arkadaşlar bu da çok sıkıcı muhabbetler. Yani evet, sizin için çok önemli olduğunu biliyorum, tamam mı? Çünkü doğduğunuzdan itibaren bir noktadan sonra ailenizle artık bu çocuğa bakmak zor geliyor. Keşke, Allah kahretsin, keşke bir yaşından itibaren bir okul olsaydı da oraya göndereydim diye yedi yıl bekliyorlar. Ardından yedi yıl sonra sizi okula atıyorlar. Oh, alın şu sorumluluğu üzerimden. Ben cinsel dürtülerimle aldığım anlık bir kararla altından kalkamayacağım bir sorumluluk ortaya çıkarttım. Ve bu beni streslendiriyor. Maddi ve manevi yeterliğim yok bir bebeğe bakabilecek kadar. Bu sebeple bir an önce bu sorumluluğu toplumla paylaşmalıyım. Eğitim sistemiyle paylaşmalıyım ki stresim azalsın diyerek o yedi yaşındaki itibaren sizi atıyor okula. Ve hayatınız boyunca size verilen tek bilgi toplum tarafından üniversite sınavı çok önemli, üniversite sınavı çok önemli, üniversite sınavı çok önemli, hayatın değişecek, hayatın öyle, hayatın falan oluyor. Ve tüm mindsetinizi bunun üzerine inşa ediyorsunuz. Hayatın sonu ve kıyamet günüymüş gibi. Hayatınızın kilometre taşı olacak gün gibi böyle o günü. Eğer doğru şıkları, doğru harflerin etrafına yuvarlak çizersem çok zengin olacağım gibi ya da çok başarılı olacağım ve sonunda toplum, ailem ve işte her konu hakkında fikri olduğuna inanan çevremdeki diğer gerizekalı insana beni alkışlayacak ve itibarlı bir insan olacağım. Böyle yirmi yıl böyle yaşıyorsunuz. Ve tabii sonrasında ardından büyük bir hayal kırıklığı oluyor. Başarılı olsanız da olmasanız da ardında bıraktığınız ve kendinizi gerçekten geliştirmeniz gereken o seneleri toplumun işaret ettiği yöne bakarak geçirmeniz, başarılı olsanız da olmasanız da büyük bir hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor. Ve bu sebeple bu muhabbet bana çok sıkıcı geliyor. Kasmayın bu kadar. Bana da üniversite muhabbeti yapmayın. Evin çatlayan duvarlarını sıvıyorum. Çok geç kaldım mı? Alila'da gezgin, bayağı fakir olmalısın. Bu yüzden mi geziyorsun? Ait, ait olduğun ev seni mutlu etmiyor mu? Ait olduğunuz ev sizi mutlu ediyor mu chat? Bunu hiç düşündünüz mü? Ait olduğunuzu hissettiğiniz maddi ya da manevi lokasyon sizi tamamlıyor mu? Yoksa oraya ait olduğunuzu, oraya ait olduğunuza inanmak zorunda mı bıraktınız kendinizi? Tüm bu kaos sizi rahatsız ettiği için, altından kalkamayacağınızı düşündüğünüz için ha? Ben geldim. Ali Eren Dinç gelmiş. Hoş geldin. Ali Eren Dinç bu hafta Kim Milyoner Olmak İster'e katıldı ve iki bin lira kazandı. Bir şeyler ısmarlarsın artık. Ali Eren ve makine reklamı yaptı, Nebuk reklamı yaptı. Müthiş bir beş dakikaydı o. Tekrarı, tekrarı yayınlansa da izlesek. Hiçbir yere ait hissetmiyorum. Hayır, sadece beni üzen bir yere dönüştü demiş Melisa. Ait olduğum lokasyona ait olmamak isterdim. Zaten ait değilsin ki. Bir yere ait değiliz yani. Değil mi? Öyle bir problem var. Yani bunu çok hissediyoruz. Yani bir tren var. Hepimiz bir trendeyiz ve tren gidiyor chat. Bizim lanetimiz bu. İnsanoğlu olarak, tüm insanlık olarak bence lanetimiz bu. Bir trenin içerisindeyiz ve tren gidiyor. Ve o sıçtı mı treni bir noktada bile durmuyor. Hiç Durak noktası yok. Zamanın içerisinde lanetlenmişiz. Hareket bir gerçek ve o tren hep gidiyor. Kültür ilerliyor. Her şey her an değişiyor. Hiçbir şey durmuyor. Çevremizdekiler değişiyor, biz değişiyoruz, çevremizdeki varlıklar değişiyor, her şey kültür değişiyor, kültür asla durmuyor. Ve bizim lanetimiz hiçbir yere ait olmadan yaşamak ve ölmek. Fakat buna rağmen bu gerçeği kabullenemeyip treni yavaşlatmaya ve durdurmaya çalışan muhafazakarlar içeride zıplayıp etrafa sıçıp duruyorlar. Ve kopalım trenden. Hayır, geleceğe gitmek istemiyoruz. Ben bu çağda doğdum ve bu çağa aitim. Lütfen kültür ilerlemesin. Kültürel evrim dursun. Ben şuraya aitim, ben buraya aitim, ben Marvel fanıyım, ben Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyorum, ben Erzurumluyum. Kim Erzurumlu olmak övünür bilmiyorum ama yani gamer olmakla övünüyorsa ben gamer'ım. Yaşamak istemediğimden değil, birden fazla hayata sahip olduğum için. Anlıyor musun böyle? Ben Müslümanım. Ben bilmem kaç tane farklı kümenin işte birleşmişim. Ben balık burcuyum. Ben karakter analizindeki bir şeyim. Ben sanat filmlerini severim. Hayır, gidiyoruz chat. Siz hiçbir şey değilsiniz. Siz hiçbiri değilsiniz. Gidiyoruz. Tren ilerliyor. Hop. Sadece camdan. Sen Allah'ı camdan gördün. Sadece geçti gitti. Ben Müslümanım, internet geldi. Ben Müslüman, hop gitti. Ben Boğaziçi Üniversitesi, hop gitti. Mezun oldun. İşsizsin. Dedin ki ben İkizler Burcu'yum, hop çağ değişti. Burçlara iniyorsun diye seni yerde tekmelemeye başladılar. kırk yaşında öğrendin hayatını üzerine inşa ettiğin kültürün yalan olduğunu. Tüm yatırımın boşaydı. Hiçbir yere ait değilsin. Ben o kadına aitim. Ben o. Ah! Gitti o kadın. Üç çocuk yaptı bile. İşte bu benim kankam ya. Benim arkadaş grubum. Ben bu gruptanım. Gittiler. Tren ilerliyor chat. Bir yere ait değiliz. Annemizin karnından babamızın kucağına verildik ve babamız dedi ki burada zaman diye bir şey var. Artık bir yere ait değilsin. Şimdi bir yere ait gibi hissetmek istiyorsan bu kurallara uymalısın. Kurallı gerçek mi? Gerçek kanunu siktir et. Hukuki ve etik kanunlar. Tren gidiyor chat. Yalnızlığınızı kabul edin artık. Bir çocuk sadece evi bilir chat. Ev geride kaldı. Bu trende doğduk. Ne zaman evime fazla yapışsam, ne zaman evinize fazla yapışsanız o zaman muhafazakarın teki oluyorsunuz. Trene de kültüre de zarar veriyorsunuz. İlerleyişimizi yavaşlatıyorsunuz. Ve bu birçok insanın kimi zaman hayatına mal oluyor. Eve yapışmayın. Eve yapıştığınızda çevrenizdeki insanın hayatı zehir ediyorsunuz. Tamam. Alp Güler'inkini okuyayım. Ne zaman eve fazla yapışsam dışarıdaki dünya ile ilgili aklımda kalanlara bir kriz faktörü haline geliyor. Yine de can sıkan mücadeleler veriyorum. Ama bu sefer işe de yaramıyor. Muhafazakarlaşıyorsun çünkü. Bir yere ait mi olmalıyız? Tabii ki olmamalıyız. Değiliz de zaten. Ama olmak istiyoruz. Doğamızda var. Çünkü o tren ölüme gidiyor ya. Durmak, durdurmak istiyoruz o treni. Bir yere ait hissetmek. Annemizin karnındaki huzur. Kollarımızı, bacaklarımızı büyük bir su balonunun içine salalım ve hiçbir yaşam kaygımız olmadan yemek kendisi gelsin. Tıpkı atalarımız, ağaçlardaki atalarımız gibi zemine inmeden doğa ana bize muzu versin, bir ceylanın peşinden koşmak zorunda kalmayalım hayatta kalmak için. Cennete dönmek istiyoruz chat. Ama o elmayı çoktan yedik. Ve kıçımıza sağlam bir tekme bastılar.
Bu metafor animasyon yapmak lazım. Hepimiz bir gün muhafazakar olmaya mahkumuyuz. Güzel soru. Hissediyor musunuz? Kimileri daha genç, kimileri daha yaşlı yaşıyor sanrıyı sanırsam. Bana gelmedi henüz ama semptomlarını çok hissediyorum ve hemen çıkıyorum o kafadan. Muhafazakar ailelerde büyümüş çocuklar daha çabuk geliyor sanırsam. Yani onlara baktığımda hala dedeleri gibi konuşup gelecekten kaygı duyuyorlar. Batıdan ithal ettik, bizden daha önde olan kültürü öngörüyorlar. Çünkü bu coğrafyaya gelecek kültürü öngörüyorlar batıdan ve batıdan alıyorlar korkularını ve buraya alt-right olarak yayıyorlar mesela. Bazı insanlar daha geç geliyor ama bir noktada nostalji hissiyle başlayıp Z jenerasyonu nostalji hissini söyleyeyim mi? Alt-right jenerasyonu nostalji hissi daha şimdiden başladı. Bunlar on dokuz yirmi beş yaş arasında çocuklar ve daha gencecik yaşlarında muhafazakar ailenin çocuklarında nostalji arzusu başladı. Ve çok hızlı bir şekilde muhafazakarlığa dönüşecek. Nostalji arzusunu söyleyeyim mi? on sekiz yirmi beş yaş arasındaki çocuklardaki. Şimşek McQueen, Recep İvedik, Kurtlar Vadisi. Bunlar bu coğrafyaya ait çocukluk travmaları. Şimdiden korkunç kötülükteki şeyleri övmeye başladılar. Sadece nostalji arzusundan dolayı, çocukluklarına geri dönmek istiyor oluşlarından dolayı. Bir beş seneye hepsi muhafazakarlaşacaklar hızlı hızlı ve geleceğin sağını oluşturacaklar. Ha bazısı da bu kaosu ve stresi göğüsleyebilecek cesarete sahip, kolay yıpranmıyorlar. Ama sanırsam çocukluklarına çok çabuk çok yıpranmış insanlar çabuk yoruluyorlar trenin hızından ve bir noktada durmak istiyorlar. Durduğun noktada ölüyorsun. Muhafazakar olmaktan aşırı korkuyorum. Hepimiz bir gün olacağız chat. Hepimiz bir gün. Zaman yenecek hepimizi bir bir. Alelade Gezgin evinden açıldı bu konu bu arada ya. Sadece oldlar hatırlar. Evet, sadece oldlar hatırlar. Oldların hatırladığı şeylere bakıyorsun, hepsi bok parçası. Çocukluklarında yaşadıkları ilkel deneyimlere gösteriyorlar. Kurtlar Vadisi ilk bilmem kaç bölüm aslında iyiydi ya. Ya da mesela işte Recep İvedik'in ilk üç filmi iyiydi. Hayır, Recep İvedik'in ilk üç filmi senin çocukluk dönemine denk geliyordu. Recep İvedik her zaman kötüydü. Recep İvedik, ben nostalji arzusu gencecik çocuklara Recep İvedik övdürüyor yani. Nostalji muhafazakarlık değil. Nostalji arzusu bence muhafazakarlığın semptomlarından biri. Önce o geliyor çünkü. Abi ne güzeldi derken gidiyorsun. Şu ne güzeldi, bu ne güzel deyip derken gözlerini geçmişe yöneltiyorsun ve geri, geri geleceğe baktığında her şey çok değişmiş oluyor. Geri geleceğe bir bakıyorsun, her şeyi yapay zeka falan yapıyor artık. Herkes yazılım öğrenmiş. Sen de Şimşek McQueen abi aslında Kurtlar Vadisi bilmem kaçıncı bölüm falan oluyorsun. Aynen kanka. Sonrasında gördüğün, baktığın, hissettiğin her şeye ait olmadığın bir çağa da yaşadığını sana hissettiriyor. Ve bu stresle, ölene kadar bu stresle yaşıyorsun. Bir ceset olarak, hala nefes alan bir ölü olarak. E o yüzden huzursuz yaşıyorsun sürekli. Kendi kendime ben de Recep İvedik'i ilk izlediğimde sevdim diye düşündüm. Yani değildi. Yani o dönem sevdiğin şey o dönemdi senin. Çocuktun, kaygıların azdı, sorumlulukların azdı. Huzurlu bir hayatın vardı ve mutluydun.
O dönemin hissiyle beraber geliyor ya o film. O filmin anıları. Yeni deneyim elde edemediklerinden dolayı mı çocukken deneyimledikleri bu kadar, bu kadar hasret duyuyorlar? Ya şöyle, neden bunu hasret ediyor? Şimdi çocuk ve gençliğimizde, yani ilk yirmi yaşta, hadi sizin üniversiteyi otuz sekiz sene uzatıp tınıza farz edersek, okumak, bilgilenmek ve kendinizi geliştirmekten ziyade bir süre daha ekonomik sorumluluklarınızı bir süre daha ailenizin üzerine yükleyerek özgür ve sorumsuzca yaşamayı tercih ettiğiniz için üniversiteyi uzattığınız süreyi de dahil edersek, o dönemler sorumluluklarımız az olduğu için, sorumluluklarımız ailemizin sırtında olduğu için, sorumluluk ve özgürlük hakkında konuşmuştuk daha önce, daha fazla zamanımız oluyor hayatta. Ve bu daha fazla zamanda hayatı daha fazla yaşıyoruz. İşte filmler izliyoruz, arkadaşlarımızla geziyoruz. Yeni olana zamanımız bol olduğu için yeni olana alışacak zamanımız da oluyor. Çabuk alışıyoruz vesaire derken iş hayatına atıldığınızda ve sorumluluklarınız arttığında maalesef eskisi kadar yaşayamıyorsunuz hayatı. Tüketemiyorsunuz. Eskisi kadar film, eskisi kadar oyun oynayamıyorsunuz. Yani bakıyorum şimdi mesela biri Red Dead Redemption ikiyi iki yüz saat oynamış. Benim bir oyun iki yüz saat oynamamın imkanı yok. Kendi projelerim var, çalıştığım meslekler var. Ve zamanla elde ettiğiniz deneyimler daha da azalıyor. Kendi arzularınız ve kendi iradenizle tercih edip elde ettiğiniz deneyimler daha da azalıyor. Dolayısıyla bir genç aynı deneyimleri sizden önceki nesil daha fazla elde ettiği, deneyimlediği için o konularda sizden daha bilgili oluyor. Bu noktada muhafazakarlık başlıyor. Çünkü o genç kalabalık gelecek kültürü inşa ederken siz gelecek kültür hakkında pek bir şey bilmemeye başlıyorsunuz. Bu noktada da muhafazakarlaşıp sahip olduğunuz bilgilerle bir hayat yaşamak istiyorsunuz ve o bilgiler de artık günümüzde çok geçerli olmuyor. Böyle huysuz bir ihtiyara dönüş veriyorsunuz hızlıdan. C D övmek, kaset övmek, plak sevmek ve bununla övünmek. Evet. Last Airbender muhafazakarlığım yüzünden Korra'ya kötü demiştim. Evet Ahmet. Bu tamamen muhafazakarlık yani yeni olanı kabul etmiyor. Korra çok daha iyi bir animasyondu. Ha, Last Airbender'da fikir yeniydi. O güzeldi. İlk kez görüyorduk o fikri. Ama animasyon olarak, hikaye olarak Korra çok daha yetişkin bir işti. Sınıfsaldır diyebilir miyiz? Bir noktada evet. Çünkü en alt sınıf, ekonomik olarak en altta bulunan sınıfın kendine ait hiç zamanı olmadığı için, hatta çocukluklarında bile zaman olmadığı için, çocuk işçilik yaptıkları için veyahut aileleri on, ailelerin zamanı olmadığı için çocukla ilgilenemediği için, aile ağır iş yükleri altında çalıştığı ve stresli olduğu ve bu stresi çocuğun üzerine attığı için şiddetle, sözlü ya da fiziksel, bir noktada o kısmın kendine ayıracak hiçbir zamanı yok. En alt sınıf bin dört yüz yıl öncenin kültürü ne bile okey. Ama tabii ki kültür farkı günün sonunda. Biri yine WhatsApp'tan yazıyor. Tamamdır. Şimdi ben neler yaptım? Ben neler yaptığımdan bahsedeyim. Düşüneyim chat. Bayağı süredir yokuz ha. Bayağı süredir yokum. Bayağı süredir yokum. O yüzden anlatacak bir şeylerim olur gibi. Bir düşüneyim ama ne yaptığımı. Bir şey yapmadım. Bayağı süredir bir şey yapmamış olma imkanım yok ya. Bir ara Nebuk, Sena, ben, Zeynep görüştük.
Sohbet ettik. Öyle bir sosyal aktivitem oldu. Ee, keyifli bir akşamdı ve hani çok aç bir insanı dev bir sofranın etrafına toplarsın ve o yemeği yemeye başladıktan sonra artık nasıl göründüğünün önemi olmadan böyle yer yo yemeği aç gözlülükle öyle bir doyurur karnını, öyle hayvani bir şekilde. O kadar uzun süredir insanlarla sağlıklı iletişim kurmamıştım ki Zeynep'le de iki hafta falan görüşmemiştik. Sohbetimiz bittiğinde aradan on saat geçmişti. on saat boyunca aralıksız konuşmuşuz. Ve müthiş bir, müthiş keyifli bir geceydi. Ondan sonra yeni bir işe girdim chat. sekiz beş. iki hafta oldu. Bence rekoruma yaklaştım. En uzun süre çalışma rekoruma yaklaştım şimdiden, iki hafta oldu. Daha önce bahsettiğim, bu yayınlarda bahsettiğim, daha önce çok eski yayınlarda bahsettiğim bir iş yerinden aradılar, çağırdılar yeniden, gel Barkın hani seti yönet, sen buradan ayrıldıktan sonra burası boş kaldı diye. Boğaziçi'nden iki asistan buldum kendime. O iki asistanla birlikte şirketin çekimlerini yapıyoruz sette. Küçük bir stüdyo. Her gün Mecidiyeköy'e gidip geliyorum. Chat, chat. Evden de çalışabilirsin dediler ama bir süreliğine en azından asistanları işi öğretene kadar her gün gideceğim. Chat. Her gün Mecidiyeköy'e gidiyorum chat. Kan, ter ve gözyaşı. Kan, ter ve gözyaşı. Ve metrobüs chat. Aman tanrım. Ben oraya ait değilim. Ben oraya ait değilim. Tren biraz daha hızlanmalı. Tren biraz daha hızlanmalı. Ve o, iş, o işten ayrılma günüm artık gelmeli. Ben gerçekten hemen hemen her konuyu dünyadaki nüfusun fazla olmasına bağlayabildiğimi fark ettim. Garip bir şey. Evet, çok kalabalığız yani. Bu kadar insana gerek yok. Ama neye göre kalabalığız yani? Ben istatistiklere bakmadım. Dünyanın, yer kürenin boyutuna göre çok kalabalık değiliz. Doğanın büyüklüğüne kıyasla çok kalabalık değiliz. Dünyada kaç tane Barkın var? Ben de çok kalabalık değilim bir insan olarak. Bir insan olarak kendimi çok kalabalık hissetmiyorum. Ben bir insan olarak kendimi çok yalnız hissediyorum. Ama sekiz milyar insan, wow. Bir yerde sekiz milyar böcek görseydim şöyle derdim. Çok fazlalar. Keşke daha az böcek olsa. Ama insanlar böcek değil, öyle değil mi? İnsanlar daha büyük cüsseye sahipler ve kolları bacakları var iki yana açılan. Ve bir trendeler. Bir trende sekiz milyar insan. İçerisinde sekiz milyar insan bulunan bir tren görseydim şöyle derdim. Çok uzun bir tren. Ah Mecidiyeköy, evrenin en harika ve mistik noktalarından biri. Mecidiyeköy'e yolu düşmeyen var mı? Mecidiyeköy arkadaşlar. Nerede yaşarsa yaşasın sanki herkesin yolu bir gün Mecidiyeköy'e düşecek gibi. Orası cehennem. Çok yakın tecrübelerimiz Barkın. İş için Haliç'e gitmem gerekiyor ve benimle beraber her metrobüse sayısız yıkanmamış amca biliyor. Yani amca arı yıkanmaz arkadaşlar. O amca olduğunuzu düşünsenize. O amca olduğunuzu düşünsün. Bana yıkanmanız için tek bir sebep söyleyin ya. Tek bir sebebi yok o amcanın yıkanmaya ve baktığında anlıyorsun. Bu amcanın, ben de bulamadım diyorum. Bu amcanın yıkanması için bir sebep yok. Hani bir sebep sunabilirim. Bana kokuyor. Ama diyeceğim ki beni düşünmüyor mu bu amca? Demek kendini düşünmüyor zaten. Niye yıkansın adam? Tasdikli suyla gireceğim. Tasdikli hortumla gireceğim metrobüse artık. Su tutacağım girenlere. Böyle ilk defa Mecidiyeköy'de bıçaklanmıştım.
İlk defa bıçaklandığın yer mi Mecidiyeköy yoksa Mecidiyeköy'de mi ilk kez bıçaklandın? Hani diğer semtlerde üç dört kere bıçaklandım. Mecidiyeköy'de ilk kez bıçaklandım. Bıçaklanman gereken bir yer varsa orası kesinlikle Mecidiyeköy'dür ya. O kadar şaşırmaman gerekiyor ne. Aa, buram niye kanıyor? Aa, Mecidiyeköy'deyim ya, bıçakladı herhalde biri gibi. Öyle normal bir şey orada bıçaklanmak. Tatil ilgili fikirlerine güvendiğim arkadaşım diyordu ki tatile gittiğimizde orayı evimize dönüştürmeye çalışıyoruz. Orası eviniz değil chat. O yüzden tatil keyif vermiyor bana. Orası evim değil. O trenle yaptığınız Kars yolculuklarında poşetliği süslüyorsunuz ya eviniz gibi olsun diye. Orası eviniz değil chat. Tren gidiyor. Çok güzel kokan amcalar tanıdım Barkın. Görsen şaşırırsın. Kokladın mı hepsini böyle metrobüste? Amca çok güzel kokuyorsun. Bunu amcaya söyleme. Bunu amcaya söyleme. Çünkü bunu amcaya yıllardır kimse söylememiş. Yıllardır güzel koktuğu kimse tarafından söylenmemiş bir insana güzel koktuğunu söyleme hatasında bulunmayın. Sonu kötü biter. Öyle mi yavrum diye devam eder o amca. Ve senin kokunun emin ol onun için hiçbir önemi yoktur. Bu amcalar nereye gidiyor? Herhangi bir yere. Ölüme. Katılmıyorum. Bence Mecidiyeköy medeniyetin başkenti. Yani öyle bir yer düşünün ki binalar kirli. Bak binalar kirli. Mecidiyeköy'de binalara baktınız mı? Yıllardır yıkanmamış ve boyanmamışlar. Kir akıyor binalardan. Sadece yumruk atarak o binayı yıkabilirsiniz. Depremde Mecidiyeköy diye bir şey kalmayacak. Umarım olmaz ama bir gün İstanbul depremi yaşanırsa Mecidiyeköy öyle bir silinecek ki kimse bilmeyecek. Öyle bir yıkılacak Mecidiyeköy. Hani Mecidiyeköy öyle bir yer mi vardı falan olacak. Nerede orası diyor, Anadolu'da bir yer, İstanbul'da öyle bir yer yok falan, öyle bir silinecek Mecidiyeköy. beş santimlik bir taş kalmayacak. O kadar tuz olacak. Amca koklamaya baş, bayıl patladım. Denemek lazım. Aa, aa. Çaktırmadan amca koklamacı. Hayır hayır. Amca en iyi ihtimalle kötü kokuyorlardır. En iyi ihtimalle. Haçtan bir gün önce gelmiş olabilirler. Gül kokusu olabilir. Gül kokusu güzel bir koku mu? Bir insanın gül kokmasındansa ter kokmasını tercih ederim. Çok arabesk. Çok arabesk. Neredesin ay yüzlüm yani, öyle bir koku. Cennet kokusu diye satılan bir koku vardı. Cennet kokmaz ki. Dünyamızdaki gibi belli varlıklar ya da nesneler vardır. Onlar koku kokabilir. Ama cennetin genel bir kokusu varsa da yine o varlıklardan ibaret değil midir? O varlıklardan salınan kokunun kokusu değil midir? O cennetin kendisi nasıl kokacak? Bir parfüm mü sıkılmış tüm cennet yaratılırken yani hiç geçmeyecek bir parfüm. O da çok sıkıcı. Yani sürekli aynı kokuyu aldığında bir süre sonra duyarsızlaşırsın zaten. Özellikle sonsuza kadar yaşayacağım bir yerde bu bir problem. Gül kokmak havalıyken insanlar hala çocuklarını gömüyordu, evet. Seninle aynı frekansta olana harbiden pamuk gibi oluyorsun Barkın. Evet.
Oldukça sevgi dolu bir insan normalde. O şey, personal space'imin çevresi fırtına estiriyorum ki aptal olan yaklaşmasın ya da bir kez daha düşünsün bir şey söylemeden önce. Dış dünyaya sınır çizmekten önce nasıl zorluklar yaşamıştın? Ben çocukluğumdan beri böyleyim. İyi niyetli ve hassas insanlar sınır çizmekte çok zorluk yaşıyor. Ben çocukluğumdan beri böyleyim ya. Bu benim farkında bilinçli olarak yaptığım bir tavır değil yani. Genel olarak girdiğim ortama yani gerginlik yaratıyorum. Hiç konuşmasam bile, yabancı bir ortama girdiğimde hiç konuşmasam bile bir şekilde insan hissediyor. Odaya gergin bir şey, odaya bir gerginlik girdi. Ve ben orada otururken sohbete katılmasam bile odada bir filin dolaştığını hissediyorlar yani. Oppenheimer'ı merak etmiyorum ve Oppenheimer'dan şunu diliyorum. Tıpkı Tenet gibi insanlar kendilerinin zeki olma ihtiyacı, zeki olduklarına inanma ihtiyacı hissediyor insanlar. Ezik oldukları için. Dümdüz ve ezik, aşağılık kompleksli. Aynaya baktıklarında kocaman bir bok gördüklerini düşündükleri için. Kendilerine nefret ettikleri için. Birçok ihtiyaçları oluyor bu insanların. Bu ihtiyaçlarından biri de zeki olduklarına inanma ihtiyacı ve Nolan filmleri bu hizmeti sunduğu için çok seviliyor. Bir film ya, okey. Zaten anlaman için yapılmış bir şey izliyorsun. Tümüyle bunu üzerine. Oppenheimer'dan dileğim şu. Tenet, Nolan'ın diğer filmlerinin vasatlığında olmasına rağmen bu hizmeti sunamadı ya. Sadece bu hizmeti sunamadığı için. Yine karmaşıktı. Yine kompleks bir örgüye sahipti. Yine kendini açıklama konusunda orta seviyedeydi. Birçok Nolan filmiyle ortak özellikleri taşıyordu fakat izleyiciye zeki olduklarını inandırma ihtiyacı hizmetini tam sağlayamadığı için sevilmedi ya. Oppenheimer'dan da istediğim bu. Şimdiden başladılar büyük övmeye. Abi Oppenheimer'da gerçek bomba patlatmışlar. Abi Inception'daki koridor dönüyormuş. Abi Space Odyssey'de ama Space Odyssey'de altmış dokuz yılında mıydı Space Odyssey? altmış yedi yılında. Dev uzay gemisi döndürdü Kubrick. Yani bu bir olay değil, olmaması gerekiyor. Abi işte Nolan bilmem kaç dönüm buğday ekti. Ama konumuz ne? Hep böyle büyük övücüler. Benim altında varlığımı tanımladığım otorite ne kadar da büyük. Gördünüz mü? Gerçek, ben gerçek atom bombası patlatılan filmleri seviyorum. Okey. C G I yokmuş. Evet evet. Evet evet. C G I yokmuş hiç. Şey gibi mi? seksenlerden önceki tüm filmler gibi mi? C G I yokmuş. Bilmem kaç bin yıllık tiyatro kültüründe olduğu gibi C G I yok muymuş ya? Ne kadar iyiymiş. altmış sekizmiş, evet pardon. Yaklaştım ama. Nolan'ın son filmini hiç beğenmiyorum. Senin yayınlarından sonra acaba nostalji yüzünden mi diye merak ediyorum. Belki de. Abi Gotham'a yağmur yağdırmışlar. Ekip sete yağmur yağdırmışlar. Gerçek yağmur. Ekibin bir tanesi mahsur kalmış Gotham setinde falan. Okey. Ya siz desenize Nolan'ın penisi çok büyük ve kalın. Abi biz buna tabi biat ediyoruz. Bizim film izlemekle, o hikayeyi deneyim etmekle, o deneyimi kendimize açıklamakla, sezgilerimizi ussallaştırmakla, neyi sevip neyi sevmediğimizi anlamakla ilgili bir derdimiz yok. Ben, ben Kalın büyük bir şeyler seviyorum. Benim sevdiğim şeyler çok kalın, büyük ve itibarlı. Bunu desenize dümdüz. Nolan'a azlıklarını kabul etseler... Evet, ben bunu demiştim. Nolan'a azlığınızı kabul etseniz çözülecek bir olay. Siz seks mi yapsanız acaba artık? Sevişseniz mi acaba artık biraz? Kız arkadaşım Adana'da aynı evde kalıp üniversite okumayı teklif etti. Adana'yı duyduğum an kabul etmedim. Evet. Kız arkadaşım pek de senin iyiliğini düşünmüyormuş anlaşılan. Benci, bencilce bir teklif olmuş. Tüm akrabaları Adana'da yaşıyor bir de. Okey. Baştan hataymış böyle bir kız arkadaşın olması. Hiç Konya'da bulundum. Evet. Konya'da bulundum. Bacıyan Rum belgeseli çekilecekti. İki gün Konya'da bir otelde kaldım. Orada yönetmenin asistanlığını yapacaktım. Bir kale inşa edilmişti. Başka bir dizi çekimi için bir kale inşa edilmiş. İçeride bir Osmanlı atmosferi var tabii. Daha beylik dönemlerinin. Bacıyan Rum belgeseli çekeceğiz. İşte bir savaş sahnesi var. Moğollar kaleye saldırıyor vesaire. Öyle bir iki günlüğüne Konya'da bulunmuştum. Biz ayrıldıktan sonra set yandı ve e, setin şefi öldü yangında. Öyle bir Konya hikayem var. Letterboxd kullanıyor musun? E, seni stalklamak isterim açıkçası. Maalesef Letterboxd kullanmıyorum. Kendimi tükettiğim eğlence ürünleriyle tanımlamak istemiyorum. İnsanlar biraz bunun için kullanıyor Letterboxd'ı. Ha, hesabım vardır. Böyle Letter, Letterboxd'ın ilk açıldığı güne ait bir hesabım falan vardır. Ama hatırlamıyorum yani. Aşk-ı Memnu'nun güzel bir dizi olduğunu düşünmek nostalji mi yoksa cahillik mi? Yani şöyle düşün. Ailenle birlikte oturup izle, birlikte izlediğin her hafta, belki o an bir şeyler yediğin, hiçbir sorumluluğun olmadığı o güzel günler Aşk-ı Memnu ya aslında. Ama onun dışında iki buçuk saatlik diyalog izliyorsun. Zamanını aşırı verimsiz geçirmek istiyorsan izleyebileceğin bir dizi. Görüşürüz chat. Kendinize iyi bakın.